Evet. Seçim çalışmaları sırasında gerekse de plandemi mücadelesinde öncülük yapmış arkadaşlara bulundukları şehirden milletvekili adayı olmaları davetin sırasında arkadaşların bir kısmı siyasete girmek istemediklerini, tarafsızlıklarını korumak istediklerini, bu nedenle adaylık düşünmediklerini dile getiriyorlar. Bu konu üzerinde açıklamalar daha önce de yaptım ancak çok sık gündeme gelmesi nedeniyle bir kısım arkadaşların hala bu görüşte olmaları nedeniyle bu konuyu biraz daha anlatma ihtiyacı hissediyorum. Şimdi bilindiği üzere biz Bağımsızlar Hareketi şekliyle plandemi mücadelesinin seçimlerde tavır alması gerektiğini düşündük, önerdim. O yönde de çalışma yapıyoruz. Plandemi mücadelesinin küresel işgal konusunun partiler üstü olduğu, partiler arasında siyaset tartışmalarına konu edilmemesi gerektiği malum. Bu nedenle de partilerle beraber, partilerin yanında değil, ayrıca bir bağımsız hareket olarak düşünmemizin ana nedeni burası. Yine kitlemizde her kesimden, her siyasi görüşten insan olduğu için de bir partiye sığmayacağımız nedeniyle doğal olarak bir partinin yanında olmamamız gerekiyor. Kitlemizin en geniş halini kapsamak ve seçimlerde en geniş potansiyelimizi kapsayıcı şekilde oya dönüştürmek için bir partinin içinde olmamamız gerekiyor. Yine biz bu mücadelede konumuz yalnızca plandemiler mücadelesi, mevcut yaşadığımız plandemi ve bundan sonraki küresel çetenin yaptığı plandemiler ve küresel işgal konusu ve bunlarla ilgili, ilişkili, irtibatlı konularla sınırlı olacak. Çünkü küresel çete bir savaş yürütüyor. Bizim vücudumuz üzerinden, yaşam hakkımız üzerinden, temel haklarımız üzerinden bir savaş yürütüyor. Biz de bu savaşa karşı bir direniş içerisindeyiz. Direniş mücadelesi veriyoruz. Dolayısıyla konumuz zaten bu. Bunun dışında biz diğer siyasi konulara girmememiz gerekiyor. Zaten de girmeyeceğiz. Ben bunu her zaman söylüyorum. Yalnızca bu konuyla sınırlı olarak biz halk olarak seçimlere el atmamız gerektiğini, seçimlere müdahil olmamız gerektiğini söylüyorum. Çünkü mecliste temsil edilen 5 partinin 5'i de küresel çeteyle işbirlikçi durumuna düşmüş, küresel çetenin planlarını savunuyor. Bunu plandemi sürecinde gördük. Temel haklarımıza müdahale edilirken, aşı dayatmaları, PCR zorunlulukları falan yapılırken maalesef bu 5 partinin 5'inden de bırakın bunlara itiraz etmeyi, aksine iktidar partisine iyi yapamıyorsun, az yapıyorsun şeklinde muhalefet yapıldı. Dolayısıyla bizi bu 5 partide terk etmiş durumda. Yani plandemi diyen bizleri, bu mücadeleyi veren bizleri, yaşanan süreci küresel işgal olarak niteleyen bizleri terk etmiş durumda. Dolayısıyla biz halk olarak bu iş bize düşüyor. Halk olarak bu olaya el atmamız gerekiyor. Bu nedenle konunun siyaset olmadığını, siyasete girmek gibi görülmemesi gerektiğini söylüyorum. Biz seçime girmekle beraber siyasete girmiyoruz cümlemi de her defasında arkadaşlara anlatmaya çalışıyorum ama tam anlaşılmıyor gibi, alışık olunmayan bir cümle, tam idrak edilmediğini hissediyorum. Şimdi şunu söylemek isterim arkadaşlara, daha anlaşılır olması açısından. Haziran'da önümüze sandık gelecek bizim. 2 tane sandık konacak. Doğal olarak bütün seçmenler, tabi plandemi mücadelesi veren, küresel işgale karşı çıkan milyonlarca insanımız da bu sandıklarda oy kullanacak. Şimdi biz sandığa gidip boykot yapmayacağımıza göre, yani seçimleri boykot tavrımız olmadığına göre, bu sandığa da gideceğimize göre ne yapmamız lazım? Yani eski siyasi fikirlerimizden dolayı kendi partilerimize mi oy vereceğiz? Küresel çeteyle işbirliği yapmış bu partilere oy vermeyeceğimize göre ne yapmamız lazım? İster istemez bu davamızı konu edinen, bu davamızı meclise taşıyacak arkadaşları görevlendirmemiz gerekiyor. Yine biz seçmen olarak sandıkta oy verdik. Siyaset mi yapmış oluyoruz? Siyasete girmiş mi oluyoruz?
Yani seçmen olarak biz partilerin adayları arasından veya bağımsız adaylardan birisini seçince, ki vatandaşlık görevi bu. Seçmen olarak da bir vatandaşlık görevini ifa ediyoruz. Seçmen olarak oy verince bir siyaset yapmış olmuyor isek, olmadığımıza göre bir vatandaşlık görevi ise mevcut partilerden ve adaylardan davamızı sözcülük yapacak, seslendirecek, bizim derdimizi dava edinecek kimse yoksa ne yapmamız lazım? İşte ben bunu söylüyorum. Kendi içimizden arkadaşları seçelim, meclise taşıyalım ve bundan sonraki uygulamalara da meclisteki gücümüzle beraber ve tabii ki Cumhurbaşkanımızın arkasına da bir güç koyarak, Cumhurbaşkanımızın da bir Cumhurbaşkanı da aday çıkarmamız gerekiyor bizim kendi içimizden. Onun da arkasına oy gücümüzü koyarak bundan sonraki devlet uygulamalarına karşı, iktidar uygulamalarına karşı dur arkadaş diyelim. Oyumuzu bu mücadeleye veren, aşıya direnen milyonlarca insanın bu oy gücüyle mücadelemize devam edelim. Dolayısıyla biz mücadelenin bir parçası gibi görmemiz gerekiyor. Oy verecek parti zaten yok. Partiler zaten bizim kitlemize uymaz. Her siyasi görüşten olduğumuz için bir partiye bütün gücümüzü aktarmamız zaten mümkün olmaz. Dolayısıyla biz halk olarak bu iş bizim başımıza düşüyor. Bu derdi yaşayan biziz. Bunu en iyi de biz söyleyeceğiz. Biz dile getiririz. Bu mücadeleyi meclise taşımamız lazım. Cumhurbaşkanı adayımıza oy gücümüzü arkasına koymamız lazım. O güçle beraber, hep beraber bundan sonra mücadele edilmesi lazım. Dolayısıyla siyasete girmek istemiyorum, tarafsızlığım bozulmasın şekliyle olayın görülmemesi gerekiyor. Özellikle de mücadelede öncülük yapmış, gayret göstermiş arkadaşların konuyu siyasete girmek gibi görmemesi gerektiğini, hepimizin üzerinde bir görev ve sorumluluk düştüğünü, milyonlarca aşıya direnen insana bizim seçenek üretmemiz görevimiz olduğunu, bu görev bilinciyle bağımsız adaylar olarak tavır alınması gerektiğini ve yaptığımız bu çalışmayı da arkadaşların değerlendirerek Bu çalışmada görev almalarını, bu çalışmaya katkı sunmalarını ve konuyu bu açıdan değerlendirilmesi gerektiğini ve her öncü arkadaşın, öncülük yapmış arkadaşın bu görev ve sorumluluk bilinciyle hareket etmesi gerektiğini, bu görevden kaçınmaması gerektiğini, aksi şekilde bu seçim bizim son seçimimiz. Biz bundan sonra belki seçim de göremeyeceğiz. Belki değil, büyük ihtimalle seçim bile göremeyeceğiz. Yani önümüze küresel çetenin dünyaya, insanlığa açtığı bu savaş içerisinde ülkemizde de bu tarihte bir seçim gündemi oluyor. Ve seçimler de Haziran ayında yapılacak. Bir uzama, yapılmama gibi bir neden şimdilik gözükmüyor. Dolayısıyla bu seçim fırsatını bizim değerlendirmemiz lazım. Bu seçim belki de dediğim gibi son fırsatımız olacak. Bunu siyasete girmiyorum gibi bir kaygıyla değerlendirmemek, potansiyelimizi, mücadelemizi azaltmak olur, zayıflatmak olur. Mücadelenin bir parçası olarak görülerek ve diğer siyasi konulara girmeden yalnızca küresel işgal paydasında bu mücadeleyi mecliste seslendirmek hepimizin görevi. Bu görev bilinciyle hareket edilmesi lazım. Özellikle öncü arkadaşlardan, öncülük yapmış, gayret göstermiş arkadaşlardan konuyu siyasete girmek gibi görülmeden bağımsız adaylar şekliyle yaptığımız bu çalışmaya omuz verilmesi lazım. Bunu özellikle öncü arkadaşlara bilgilerine sunarım, saygılarımla.